Sen yine spordan mı geliyorsun? Bak çok spor yapıyorsun. Gerçekten bu kadarı fazla yani. Olimpik bir insan oldun ve bu sağlığa zararlı.
Ee, vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım. Ne yaptın? İşlerini hallettin mi?
Hallettim ya. Hallettim böyle işte. Bil bakalım bugün kimle karşılaştım.
Yiğit.
Aynen. İlk defa üzüldüm onun için biliyor musun Zuzu? Böyle sanki çok yük var omuzlarında. Dergi mergi.
İş hayatı sonuçta olur böyle zorluklar. Ben duşa gidiyorum da e, bir şey ister misin?
Hı. Ee, altılı tuvalet kağıdı istiyorum ama kokulu olmasın. Kokulu olanlar iyi değil. Sabun istiyorum Zuzu. Bir de duş jeli vardı, o bitmiş.
Kafa mı kaldı bende ya? Banyo yapayım en iyisi, bu böyle olmayacak.
Aynen böyle olmayacak çünkü çok spor yapıyorsun. Spor yapıyorsun saatlerce kafa kalmıyor. Kalmaz tabii.
Affet beni Zuzu. Özür dilerim.
Kısır biraz tuzsuz yalnız.
Ben tuzsuz seviyorum ama.
Kepek alsan daha iyi aslında. Sen misin?
Benim.
Sen nereden çıktın ya?
Aa, ben bu otelde çalışıyorum, unuttun mu?
Pardon, e, tulumba bitmiş de yenisini alabilir miyiz hemen?
Maalesef efendim, o tek kaldı.
Tamam peki şimdi şöyle yaparız belki. Ee, ben sana zeytinyağlı sarma, artı lahana ve biraz da kısır versem o tulumbayı alabilir miyim?
Ha. Yok ya. Bu daha lezzetli göründü gözüme. Gerçi yani madem ki tulumba tatlısını bu kadar çok seviyorsun. Tamam. O zaman ben senden bir şey isteyeceğim. Onu yaparsan bu tatlıyı sana verebilirim.
Tamam kabul ediyorum, yaptım say.
Tamam. O zaman sabahki olay için benden özür dileyeceksin.
Özür dilerim.
Aa yok, beğenmedim ya.
Özür dilerim canısı. Oldu mu?
Olmadı. Ya ben en iyisi şu tatlının bir tadına bakayım, ona göre karar vereyim.
Hayır! <clears throat> Tamam, sen özür istiyorsun değil mi?
Hmm, küçücük bir özür.
Hı, küçücük. Tamam. Arkadaşlar bir saniye bakabilir misiniz rica etsem? Size bir duyurum var benim. Ben ne yazık ki bu güzel hanımefendinin bu sabah kalbini kırdım. Ve ben çok üzgünüm. Ve ben çok pişmanım bu durumdan. Gerçekten. Yani ben siz e, açık büfe sevdalılarının önünde bu güzel hanımefendiden özür diliyorum. Eğer burada bir noter olsaydı inanın ki ben noterin huzurunda da hanımefendiden özür dilerdim. Bu beni gocundurmazdı. Ama burada bir noter yok. Dolayısıyla ben sizlerin huzurunda bu hanımefendiden özür diliyorum.
Afiyet olsun. Tabağı da doldurmuşsun böyle. Biraz da diğer müşterilere bıraksaydın açık büfeyi.
Hı? Ha, anladım. Ee, şimdi şöyle. Bunun yarısını ben şimdi yiyeceğim. Diğer yarısını da gecenin ilerleyen saatlerine saklayacağım.
Oda servisi ne güne duruyor peki? Yani gece sipariş verebilirsin.
Sizin oda servisi çok kazık. O minimal var ya, onun adı minimal. Bir su yedi lira olur mu ya? <laughs> Yok ya.
Alo canımcığım. Oteldeyim canım, tamam. O zaman otelin önünde buluşuruz. Tamam hayatım, öpüyorum seni. Muah! Görüşürüz.
Manitoloji,
O nasıl bir kelime ya?
manitacılık.
Yok, en yakın arkadaşım. Aynı zamanda ev arkadaşım. En yakın ev arkadaşım. <laughs> Ben artık kalkayım, eve gideceğim.
Ben de geleyim.
Nasıl yani?
Yani seni eve gitme yolunda uğurlama babında geleyim gibi bir geleyim.
Peki. E hadi o zaman.
Güzel bir geceydi. Seni bir daha görebilecek miyim?
Hangi filmin içindeyiz acaba şu an?
Roberta, bana bir kahve bile ısmarlamayacak mısın?
Tabii ki ısmarlarım Angutyo.
<laughs> Aramızdaki enerji geçişinden anladığım kadarıyla galiba sular durulmuş vaziyette. Doğru mu? Tamam. O halde sana sana bir ateşkes anlaşması imzalamayı önerebilirim değil mi? Ne dersin?
Bana uyar.
Okey, tamam. Şu kalemi vereyim ben.
Aldım.
Tamam, okey. Şimdi bak şu serçe parmağımın sol alt tarafına doğru paraf doldur. Evet, tutar mıyız?
Aa tabii.
Merci, kalem.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bak ben de buraya atıyorum. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Ben sana bir kopyasını yollarım.
Bekliyorum.
Tamam. Ee, o halde
O halde iyi geceler.
iyi geceler İrem Hanım.
Hanım deme artık, gerek yok.
İyi geceler İrem.
İyi geceler. Ay! <laughs> Zuzu.
Yine hangi yolcunun arkasına el sallıyordum bakayım?
Zuzucuğum sapığım artık sapığım değil. Biraz önce ateşkes imzaladık.
Tebrik ediyorum. İki medeni insan olmuşsunuz. O zaman biz de gidelim artık. Gel. Benim başım döndü çeviri yapmaktan ya. Çok çalıştırıyorlar beni ya.
Geldim Zuzu.
Nasıl? Efso değil mi? Bak ama bundan sonrakini sen hazırlayacaksın. Söyleyeyim onu baştan. Şş, biliyor musun? Yiğit'le ilgili verdiğim karar o kadar doğru bir kararmış ki biliyor musun? O kadar huzurlu uyudum ki. Yani hayatı akışına bırakmak gerekiyor ya. Anlatabiliyor muyum? Fazla kasmamak lazım yani. Şş. Alo. Ne oldu? Giymese miydim? Orada sepette buldum giydim.
Yo yo ondan değil.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yoksa Meriç'in mi? Bak Meriç'inse çıkarım. Valla Meriç'in mi? Doğru söyle. Bir şey söyle.
Yok Zuzu yok. Meriç'in değil. Benim şimdi çıkmam lazım.
Aa, olur mu öyle şey ya? Ayıptır. Ben bunları bu kadar hazırlamışım. Dil peynirlerini tek tek ayırmışım. Portakal suyu sıkmışım. Posasını ayırmışım. İnsan biraz yer ya. Bir lokma bir şey hadi ya.
Zuzucuğum beni erken beklerler. Bunu sonra telafi ederim, tamam? Görüşürüz.
Bu telafi olacak bir şey mi? Bunun telafisi yok hayatta.
Bir şeyi çok seviyorsam sahip olmalıyım.
Oo, ayakkabıların güzelmiş yalnız İremciğim. Yeni mi aldın?
Evet, yeni Zuzu çıkmam lazım.
İyi madem hadi.
Alo, nasılsın? Ben pek iyi değilim sanırım. Buluşalım mı? Tamam. Görüşürüz.
Nihayet beni aramak aklına geldi. Ne yapalım? Aç mısın? Bir şeyler yiyelim mi? Ya da bana mı gitsin?
Saçma sapan konuşma istersen Meriç. Basketbol mu oynasak? Ya gidip spor kıyafetlerimizi alıp döneriz. Şuradaki sahada çocuklar oynuyor hep.
Hı hı. Takım da kuralım. Turnuvalara katılırız. Ne dersin? Ya ne diyorsun İrem ya? Ya çakacağım bir omuz, ondan sonra yerle bir olacaksın. Bir de uğraş dur onunla.
Ne kadar yüzeysel bir adamsın Meriç ya. Bazen hakikaten şaşırıyorum sana.
Şaka yapıyorum ya. Hemen alınma.
Ya birlikte müzik dinlemek, ne bileyim ailelerimizden bahsetmek, çocuklarla oynamak. Bu duygular sende yok mu hiç?
İrem yine hangi dünyalara gittin güzelim ya? Ya bak kafanda kuruyorsun kuruyorsun. Ondan sonra gelip bana patlıyorsun. Ya müzik mi dinlemek istiyorsun? Al. Bu mu yani?
Aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda. Bize saadet nasip mü?
Rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda.
Benim inmem lazım.
Nasıl yani? Nereye? İrem!
Kusura bakma.
Eh be, ne halin varsa gör.
Yiğit!
Sevdiğin acı veriyorsa bırakmasını da bileceksin.
Efendim Deniz?
Alo Yiğit. Çok vaktini almayacağım. Akşam müsait misin diye soracaktım.
Müsaitim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Konuşmamız lazım.
Tamam. Konuşalım o zaman. Görüşürüz.
Alo.
Alo Zuzu.
Deniz, iyi misin sen?
Ben bir haber aldım.
Ne oldu, yoksa kötü bir şey mi var?
Kötü bir şey değil yani ama Yiğit'in sevgilisi varmış.
Ne? Nasıl sevgilisi varmış? Kimmiş?
Bilmiyorum. Şirkettekiler görmüşler. Spor çıkışı yanında bir kız varmış işte. İki gün önce.
Peki yani adı sanı belli miymiş bunun?
Adını sanını bilmem de. İşte manken gibiymiş güya, manken gibi kızmış. Bilmiyorum ya. Neden böyle oldum bilmiyorum. Neden aradım seni? Yani biraz kafama taktım herhalde. Gerçi gerek yok. Yıllar geçti aradan. Ne bileyim bugün böyle güzel bir gün olsun diye çıkmıştım. Duyunca etkilendim herhalde. Tokat gibi. Öyle bir kaldım. Ya zaten Yiğit kim ben kim ya?
Deniz, hayır sakın böyle konuşma. Üzülmeni istemiyorum ben seni, tamam mı? Bak akşam geldiğimde konuşuruz. Yani istersen, eğer istemezsen sonsuza kadar kapatırız bu meseleyi. Yeter ki şunu bil. Ben seni çok seviyorum ve her zaman senin yanındayım, tamam mı?
Tamam. Sen bana iyi geliyorsun. İrem sen bana çok iyi geliyorsun. Sen bana nasıl iyi geliyorsun acaba?
Zuzu gücü.
Zuzu gücü. Ben nasıl unuturum Zuzu gücünü? Çok ayıp bana. Biz çok güçlüyüz. Biz Zuzu'yuz. Teşekkür ederim arkadaşım. Şimdi ben yemeğe dönüyorum. Seni ararım belki. Öptüm tamam mı? Hadi bay bay.
Tamam canım, öptüm.
Bütün ilgiler üzerimde, böyle bir kızlar bakıyor, herkes bakıyor, böyle bir hoşlanıyor herkes falan. Ben de sahilde yüzmeye gidiyorum Neşet Hanım. Neyse Allah sizi inandırsın, çok da iyi yüzüyorum ben. Ben bir yüzüyorum, herkes bana bakıyor. Çok böyle şaşırtıcı. Kız da manken gibiydi ha. Sonra bu nerede kalmıştım ben? Kız manken gibi diyordum Yiğit Bey.
Alo.
Yiğit neredesin?
Merhabalar. Yiğit Bey yanımda şu an. Ben derginin şoförüyüm de. Kendisi biraz rahatsızlandı. Eve götürüyorum şimdi onu.
Ne?
Acaba gerçekten yaptı mı?
Deniz. Deniz.
Peki niye öyle yaptı ki o zaman? O haldeyken hem de. Gerçekten tanıdın mı beni? İyi midir acaba ya? İlaçlarını almış mıdır?
Yiğit. Yiğit iyi misin?
Deniz.
Hay Allah. Gel, gel hadi gel. Şuraya yatıralım seni.
Yine beni kurtarmaya mı geldin?
Ne oldu sana böyle?
İyiyim, merak etme.
Sakin.
Yiğit Bey, merhaba. Bu ilaçları sizin için getirdim.
Özür dilerim. Seni beklettim. Gelemedim.
Sen bana bir şey diyecektin, değil mi? Ne diyecektin?
Söyleyemiyorum. Seninle baş başa kalınca söyleyemiyorum işte. Sana bu kadar yakınken uzaklaşmak istemiyorum. Yok yani buluşalım, laflarız, yemek yeriz diye çağırmıştım sadece. Neyse ben sana bir çorba yapayım. Mutfak nerede?
Çorba. Orada.
Bu ilaçlar umarım iyi gelir. Hepsi kullandığım ilaçlar. Yani ben ne diyorum? Ben ne diyorum ya?
Yiğit, muskat var mı? Kim geldi acaba?
Acaba uyudu mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.